Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben o videosu çektim. Unutmayı unutmuşum arkadaşlar. Beynim biraz gitmiş arkadaşlar. Abonelik yapmayı unutmayın. Bildirim de atmayı unutmayın he. Şimdi arkadaşlar konumuz ne? Konumuz bir abone görürse ablam abone. Ve ablamın yirmi beş abone ve beş yüz abone olmuşuz. Popülere girdik işte. Arkadaş popülere girdik. Dur ne ya? Buradaki nokta ne, ben ne bileyim ben. Samet iki yüz abi. Bir şey attın da bir şey atma çünkü. Topluluk mu yaptın? Ne yaptın? kırk saniye kırk bir saniye sürdü. Size arkadaş F C Mobile çekemiyorum. Şarjım var mı ya? Bak arkadaş. Şimdi video çok kaynıyor. Arkadaşlar burayı ben kasıyorum. Tamam mı? Kesiyorum biraz. Geldim arkadaşlar, şimdi açılıyor. Arkadaşlar oyuna Premier Ligi gelmiş. La Liga'dan sonra Premier Ligi var gelmiş. FIFA yirmi beşe Premier Ligi. Onda bakabilirsin, Premier Ligi gelmiş. Şu an kilitli. Bakalım gelmiş mi ona bakacağız. Premier Ligi geldi. Ya arkadaşlar La Liga oynayalım. La Liga zor. Kaç açıldı arkadaş. Şarjlar da şarjı bitti. Arkadaş ben size nasıl video yapacağım? Oy çok sürdü. O zaman ben buradan nasıl oynayacağım? Birader ekranı içine sokamıyorum. Arkadaş YouTube mu izleyeceğim? Hadi YouTube izleyin bari. İzleyek de bu ne abi, çok dakika. Ben ne yapayım? Ya abi şarj şarj bozuk. Bizim şarj bozuk. Ben ne yapayım arkadaş? Buradan YouTube açıp açalım. Fikri Kereviz videosu olsun. Tamam, Fikri Kereviz izliyoruz. Bu video artık Fikri Kereviz izleme.
Saçım çok uzamış ya, bir berbere gideyim bari.
Bakın Fikri Kereviz izleyeceğiz.
Keşke gitmeseydim. Gibi oldu gibi.
Ablam ya bok gibi olsa bir Fikri Kereviz'e bakın.
Anne ne yapıyorsun? Uyu, uyu, uyu artık.
Kesiyor.
Uyu, uyu, uyu artık.
Oy kurban olurum, saçın ne güzel olmuş öyle.
Geç.
O saçını kes.
Alın.
Oy kurban olurum, saçın ne güzel olmuş öyle.
O saçını kestir, kestir. Yoksa dökülür benim gibi kel kalırsın.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım sabır ver sabır. Allah Allah. La havle ve la kuvvet.
Geçiyorum.
Ya Allah Allah. Ya niye sönüyorsun hemen?
Geç.
Burası da böyle. Anladınız mı?
Oğlum ne oldu? İnternet gitti.
Saçım çok uzamış ya. Bir berbere gideyim bari. Keşke gitmeseydim.
Oo. Ben bunu söylemeyeceğim. YouTube banlıyor hemen.
Gibi oldum. Gibi.
Ya bunu izlemiştik zaten.
Oğlum televizyonda bu kanal açılmıyor, bir baksana.
Şifreli kanal baba bu. Açılmaz ki.
Açamaz mısın yani?
Açamam.
Nasıl okul okuyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Şu arkadaş bu ne ya?
Yürü git, gözüm görmesin seni.
Bu videoları niye böyle fikri kereviz videosu?
Psikoloğa gideceğinize evde sevdiklerinizle vakit geçirin. Doğru ya, biraz ailemle vakit geçireyim. Anne. Psikoloğa gideceğinize ev... Dondurma olsa da yesek ya. Evet, güzel olurdu. Dondurma ister misin? Evet isterim. Anneme gidip söylersen sana izin verir. Bana ne ya, sen söyle. Ben söylersem kızar, sen söylersen izin verir. Of tamam. Ama abim istiyor deme bak. Ben istiyorum diyeceksin. Tamam. Anne, abim dondurma yemek istiyormuş. Dondurma olsa da yesin.
Arkadaş yeşil ekranı bu böyle böyle burada koyar.
Şurası beş yüz lira.
Ya ben ne bileyim onu ben.
Aa. Of, sırtım çok ağrıyor ya.
O bilgisayar başında oturursan sırtında ağrır, her yerinde ağrır.
Of, anne bu artık eskidi ya, yırtıldı hep.
İki videomuz kaldı.
Çöpe atacağım.
Bitmiyor ama iki video yapacağız.
Oğlum çöpe atılır mı bu?
İki, üç video.
Aa, versen bana.
Ya ağlama, şakasına vurdum ya.
İki.
Ağlama bak, annemle babam gelecek.
İki.
Ağlama. Bak eğer ağlamazsan para veririm.
İki.
Tamam.
Üç. Bir.
Ne yaptın?
Bir. Tamam.
Dişimi fırçaladım, ne oldu? Şu suyu içsene. Neden? İçsen iç. Soğuk. Ne yaptın? Dişimi fırçaladım.
Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar video bitmedi de. Böyle çok sayı oldu ya. Böyle arkadaşlar. Ya böyle fikri kereviz video bu kadar yatak diyor. Abonelik yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Böyle videolar hala geldi. Görüşürüz. Bay bay. Abonelik yapmayı unutmayın. Bildirimleri açın. İki abone olarak bay bay. Görüşürüz. Bay bay.